Merhaba arkadaşlar, Burak WWE 2K22'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. WWE'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son bu maskeli belayla karşı karşıya gelmiştik.
Underway, truly one of the hallmarks of sports entertainment. That's right, Cole. And as a former tag team champion myself, I have to say these matches hold a special place in my heart.
Ulan nasıl bir tip bu? Aa! Ulan harbiden oğlum bu herif nasıl bir şey bu? Yaratık gibi bir şey bu ya. Predatörle Alien arasında bir yaratık.
Able to get out of the way.
Yaratık. Gel bakayım buraya. Kırayım mı lan kolunu? Kırayım mı lan? Al lan. Ah.
Back suplex.
Evet arkadaşlar. Öyle bir bölümle birlikteydik. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek.
Hit the ropes.
Joker aaaa diye düştü Joker aşağı.
Reversal. Can they go on the attack?
Yalnız oğlum adam gerçekten çok değişik bir şey ya.
Oh! Right to the back.
Mace. Lan mace. Macun abi. Lan bırak lan. Oha.
Oh, what a choke slam. Tossed him across the ring.
Oha. Oğlum o nasıl bir hareket öyle? O çok manyak daha.
Super kick!
Allah. Oh.
Superman punch!
Oğlum bu herif çok tehlikeli ha bu herif.
Oh, man, a little extra luster behind that kick.
Allah. Bu adamdan biraz korktum. Bu maceden...
Incoming! That one fails to land. Missed the mark.
Evet, boşu boşuna uçtuk ya. Bu maceden biraz tırstım arkadaşlar.
Ooh, hard kick. And Roode reverses.
Adam korkunç bir adam. Tekrar.
Great job refocusing to reverse that.
Ballama seni. Üstüme mi uçacaksın lan? Ballama. Üstüme mi uçacaksın?
Uh-oh.
Aja!
Oh, my goodness.
Alttan yapıştırıyor Joker.
The knee right to the gut.
Şimdi bacaklardan tuttu. Bacakları birbirine kırdı. Ters çevirdi. Döndü. Aldı adamı. Diye çekiyor.
Ouch.
Arkadan vuruyor. Aman Allah'ım. Joker'in yaptıklarına bakın.
Now trampling the opposition.
Şimdi yine yakaladı bacaklardan. Bu sefer de farklı bir şekilde bacağı.
Leg breaker.
Oo!
He's getting a little battered now.
Değişik bir hareket. Joker çılgın hareketler yapıyor ya.
Yeah, even though he's still got a lot of fight in him, you might want to make a tag now and not risk further harm.
Şimdi kıçına kıçına ve boşluğa da. <laughs> Çeneye de güzel bir tekme geldi Joker'den. Adamı şu anda evet o meşhur el bükme hareketiyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hale getirdi.
Oof. And Bobby Roode is being taken apart here. Looks like Roode's having trouble generating any sort of defense.
Şimdi iplerden uçuş. Aa, hava boşa uçtu.
Mistiming with that springboard.
Şimdi kaldırdı Robert bunu. Ama Robert'ı alttan çıkarıyor Joker.
He switches it back around.
Joker yine yakaladı, alttan aldı. Kıçına kıçına. Ah bir de yüzüne. Ulan yine mi el bükme hareketini yaptım yanlışlıkla? Yanlışlıkla aynı hareketi bir daha yaptım ya. Neyse bükelim elini. Getir lan elini. Bükeyim mi lan?
A knee drop delivered.
<laughs> Bükeyim mi lan elini?
So precise.
Bükeyim mi? Oğlum Robert'ı da iyi dövdük ha. O harbiden iyi dövdük yalnız bu herifi. Ha bir de bütün vücut çalışması adlı eserimizle bir karşılık verelim diyor Joker.
Oh, and a stomp. Just despicable, menacing.
Oh. Güzel, çok iyi. Aferin oğlum.
The advantage now is squarely in his corner.
Kalk lan ayağa kalk.
It's a sign he's got his opponent figured out.
Kalk.
This match's brutality starting to show on him.
Oh yakaladı çok slam.
And yeah, it's about time to heavily consider tagging in that partner.
Gel bakayım kardeş. Gel bakayım buraya kardeş. Evet Joker şimdi arkadan yakaladı. Oo, sırta bir tekme.
Shot to the back.
Yandan şimdi bir diğer kolu daha.
Just breaking down the opponent.
Şimdi arkadan bacakları kapacak.
Oh, he's looking to completely render this leg useless.
Şimdi bacağı başlıyor.
Stop pulling leg snap.
Oo, bacağı adamın bütün vücut hatlarının her yerini içinden geçiyor Joker gördüğünüz gibi.
Very effective. Systematic attack on that arm.
Şimdi yakaladı Robert'ı.
Uh-oh.
İttirdi. Güzel bir tekmeyle yıktı.
Arm kick.
Güzel bir tekmeyle yıktı. Ama şimdi Robert aynı şekilde.
And Roode reverses. Roode might be waking up now. Roode was being tested, but finally was able to get some offense of his own in.
Evet Robert'ı bayağı bir aşağı ettik ya. Aa iyi geliyor yine. Oho!
And Mace is being taken apart.
Çık dışarı çık Allah! Oh!
God.
Ulan ne uçtum be.
Finding any which way to topple the competition.
Ulan ne uçtum be.
Hurling your own body like that is insane.
Harbiden fena uçtum ha. Hop. Hop. Bir de yukarıdan aşağı yıktı Joker adamı.
Powerbomb.
Evet şimdi bir de mükemmel tekme. Joker gerçekten evire çevire adamı dövüyor efendim. Adamı evire çevire dövüyor. <laughs> Gel lan biraz da sen dövüş gel.
Tagging his partner in now.
Gel biraz da sen dövüş gel. Gel biraz da sen dövüş. Hop bunu da dışarı.
Ooh.
Evet biraz da Cedric Gryffindor'la dövüşmeye karar verdik.
Look at him. Pride and poise personified.
Evet gördüğünüz gibi Mace abimiz ringe girdiği gibi köşeye sıkıştırdı Cedric.
What are you guys thinking? Obviously not about the ref's count, Cole.
Hop bir de yapıştırdı.
Oh, leg drop across the back of the neck.
Oğlum böyle de Cedric mi olur lan? 8 yaşındaysanız hayat çok zor.
Oh, kick connects.
Cedric'e benziyor bu ya.
Mace avoids that one.
Benzemiyor daha doğrusu. Böyle Cedric olur mu lan?
Oh, my God, what an elbow.
Aferin lan Cedric. Aha yakaladı vallahi maskeli bela.
And he saw that coming from Cedric.
Evet maskeli belayla olan dövüşte Cedric 8 yaşında hareketiyle saldırıyor. Bakın bunu 8 yaşında büyük babasından öğrendi bu atlayışı.
He may be in a bad way here.
Bakın oh ama başına gelenler.
Yeah, they've stuck it out through this match, but it wouldn't hurt to go for the tag soon here. Quick exchange of counters there.
Maskeli belaya alttan tuttu ama maskeli bela şimdi bir karşılık verdi.
Another reversal. Eye for an eye here. Spinning side slam.
Ooo, maskeli bela gerçekten tehlikeli bir adam. Zaten öküz gibi de.
Turning the tables.
Oha! Altından fırlattı, çok iyiydi. Hop! Bir signature.
Got the full Nelson locked in.
Alttan saplama hareketi.
Face buster.
Aman Allah'ım. Çen görse kıskanır. Bu nasıl bir hareket böyle? Gerçekten çılgın bir hareket. Şimdi finisher için yakaladı. Aldı Cedric. Bam! Vurdu aşağı.
Mace is completely out of it.
Güzel. Güzel. Şimdi Joker ringe giriyor. Joker yetmez diyor. Bir finisher da benden diyor.
Mace has got to find a way out of this dire spot.
Bir finisher da benden diyor maskeli bela için. Ve maskeli ama kurtuldu maskeli bela.
Mace avoids that one.
Oo, wow.
Punch. Ouch.
Gerçekten maçta acayip anlar.
Roode gets him back.
Maskeli bela köşelere gitti ama Joker kaçış yok deyip yakaladı onu.
Oh my God.
Ama bir reverse.
And he's able to reverse.
Güzel bir reverse. Aa yakaladı manyak.
Uh-oh. Go for the Now he's been put on the defensive.
Çok slam gelecek. Oo, yapıştırdı Joker'i. Ama Joker hızlı kalkıp yıktı yere.
What a right hand!
Hızlıca bir pin deniyor.
Shoulders down.
1, 2.
No, 2 count.
Ama maskeli bela kalktı ayağa.
Both competitors digging deep into their well to keep this match going.
Maskeli bela bu iş daha bitmez ulan diyor. Maskeli bela. Maskesinden dolayı büyük ihtimalle
Oh, just turned that around.
hasar almıyor olabilir. Çık lan. Çık git.
Hard right hand. What are we going to see here?
Çık git lan ringden.
Uh-oh.
Çık.
Spiking DDT.
Ringin içinde kaldı. Ringin içinde kaldı. Evet Joker bunu da aldı ringe. Diğeri de sürüne sürüne sürüngen haline geldi görüyorsunuz. Oo ama oradan kurtuldu.
Nasty right hand.
Ama Joker yıktı onu.
Vicious Enziguri.
Joker yıktı. Sen ne yapıyorsun lan burada? Maskeli bela sürüne sürüne bir hal oldun oğlum. Evet, Joker maskeli bela surata bir tane yapıştırdı. Üstüne de atladı ama maskeli bela kurtulmayı başarıyor.
Makes him pay with a
Aman Allah'ım. Bu maskeyi takma hikayesi de şöyle oluyor. Bu Karaköy'de daha önce bir elektrikçide çalışıyor maskeli bela uzun süre.
And this might not have a pleasant ending.
Ve bir gün elektrik işi yaparken kirpikleri yanıyor birden yüksek voltaj kaldığı için.
Powerbomb.
O gün bugündür yüzünde elektrik geçirmez bir maske var.
Mace on the receiving end. And Mace expected that.
Maskeli belanın sevgili arkadaşlar.
Reversal after reversal.
Böyle de bir hikayesi var bu arkadaşımızın.
These two aren't ready for each other.
Çık lan ringden dışarı diyerek yine yıktı onu.
Enzuigiri to the floor. And he said, you're not getting me with that this time.
Evet, maskeli bela bir anda kurtuldu. Yakaladı şimdi Joker'i. Aldı sırtına.
Byron, here it comes.
Joker'i vuracak yere.
Here it is.
Oo! Oo, oo, oo.
That's it. Mace just ended things.
Joker'e gerçekten tehlikeli bir hareket geldi.
There's two.
Gerçekten tehlikeli. Maskeli bela şimdi yakaladı onu.
Riding through with the spear.
Biz de bir spear alalım ya.
Vicious right forearm.
Ben de arkadaşlar bir dahaki bölüme spear'ımı almış olayım ya.
Taking out the knee.
Joker de bir spear'ı hak ediyor kardeşim.
He's reeling and slowly getting up.
Evet, Joker bir RKO için yakaladı maskeli belayı.
A much-needed big move.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Roode gets him back.
Maskeli belayı şimdi pinlenecek Joker.
Ooh, and there's the cover.
Hadi bakalım. 1, 2.
And a kick out again.
Oha!
This is incredible.
Nasıl kalktı lan bu?
I understand the sentiment, but now is not the time to bask in disbelief.
Nasıl kalktın lan? Nasıl kalktın? Lavuk!
He must be asking himself if continuing is worth it.
Kalkmamalıydın. Aha, kalktı yine ayağa.
Is the pain too much? He's endeavored so much thus far.
Evet, maskeli bela kaldırdı Joker'i.
I guarantee he won't quit right now.
Oo, fırlattı attı.
Toss their opponent. He's getting pushed onto the defensive.
Fırlattı attı. Gerçekten güzel. Ama Joker de öyle olmaz o işler, böyle olur diyerek maskeli belası Robert'a son anda tagini vermeyi başardı.
These two teams have gone to war, Cole. Of course they're going to wind up with a few battle scars. And he gets the tag. Right hand.
Evet, son anda başardı. Joker şimdi yukarıdan Robert'ın üstüne.
Launching. Time senton.
Oho! Karpatların Maradona'sı Joker.
Here's a cover.
Güzel atladı.
Could be it.
Şimdi bekliyoruz bakalım pin gelecek mi? 1, 2.
Somehow escape before the pinfall.
2'de kalkmayı başardı.
How is that not three?
2'de kalkmayı başardı. Ama tabii adamın daha henüz bitmeyen yerleri var.
This is a way to incapacitate every inch of your opponent, slowly, methodically, and painfully.
Bu da neticede bir etkendir diyor. Joker yer misin yemez misin diyerek evet gördüğünüz gibi kafasına gözüne dalıyor. Şimdi de bir üstten bir atlayış.
A slingshot Arabian
Güzel. Güzel. Bir de galiba 4 pin deneyecek şimdi Joker. Evet, sanıyorum bir 4 pin.
into the cover.
Yok, denemedi, direkt pin.
Feel the wait, wait.
Ha, 4 pin, evet.
Come on, ref, open your eyes.
1, 2.
And he fights it off.
Ama 4 pin de etkili olmadı.
He just won't give up. Super kick!
Şimdi galiba bir you can't see me diyecek Joker.
And Bobby Roode is being taken apart here. Roode needs to find a spark.
You can't see me. Geçti alttan. Hayır.
Roode might be waking up now.
Ama yine kurtulmayı başardı Robert Baratheon.
Roode was being tested, but finally was able to get some offense of his own.
Şimdi yakaladı Joker'i.
And an inverted atomic drop.
Oo, daşak patlatan.
Taşak patlatanla çoluk çocuğunun tehlikeye attı Joker'in.
There he goes, right into the corner.
Şimdi köşeye vurdu. Köşede Joker onu yakalamaya çalışırken o Joker'i yakaladı. Üstten aldı. Yere vuruyor. Joker şu anda omurgasında bir çekme oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi kolunu tuttu Joker'in. Koluna, aman Allah'ım.
Oh, look at the torture their opponent.
İnsanlık ayıbı bir hareket. Tam parmaklarının üzerine.
Oh, this isn't going to be good.
Çok tehlikeli bir hareket.
Oh, man.
Şimdi Joker'i kaldırdı. Joker kurtulabilecek mi? Yakaladı Joker'i. Joker kurtulamadı yine Joker, bir klasik.
Tag made.
Evet, şimdi takım halinde saplayacaklar.
Double team maneuver in mind.
O Joker'e çok tehlikeli bir hareket.
Oh, no. Oh, no.
Erotik, aman Allah'ım.
That demanding.
Erotik bir şekilde Joker'e saldırı geldi. Joker gerçekten bu kadar erotizme dayanamaz.
Careful this way, stomp to the arm. No, that'll break his arm.
Şimdi yine bir saldırı. Joker'in ringden bir şekilde kendini atması lazım dışarı.
Vicious.
Kurtulmayı başardı.
Mace on the receiving end.
Yıktı.
Okay.
Kurtulmayı başardı, yıktı. Oo, çok yoruldu. Çok yoruldu Joker gerçekten. Ama ringden de çıkmıyor, bakın öfkelenmiş çünkü.
Elbow drop with authority.
Oğlum çık artık ringden Joker. Lan çık ringden, çık. Hah. Az daha diskalifiye olacaktık ya.
Clothesline.
Oğlum bu Robert da enteresan adammış ha. Bu Robert'ın da enteresan hareketleri var bakın arkadaşlar. Neyse, Robert da Mace'ye doğru çeşitli hareketlerle saldırdı.
Go right to the kidneys. Great reversal.
Aman Allah'ım. Elektrik şoklaması.
Xander did his homework.
Bu hareketin adı elektrik şoklaması, ustasından öğrendiği bir hareket.
Oh, man. Roode gets him back.
Oh, Robert yalnız. Robert'ı yıktık aşağı, tamam.
Strong impact. He's going.
Hadi bakayım Cedric, dene oğlum şunu. 1, 2, 3, Cedric başardı.
Such a long and hard-fought match.
Aferin Cedric. Aferin Cedric.
He earned that victory.
Here are your winners, Jay and Cedric Alexander.
Cedric ve Joker başarıyorlar.
An emphatic victory.
Evet, Cedric Alexander'la beraber ikisi bunu başardılar. Güzel güreşti. Ben eğlendim şahsen. Bir dahaki bölüme ama şeyi alacağım arkadaşlar. Spear, bir spear alalım, bizim de bir spear'ımız olsun. Çocuklar diyor benim niye spear'ım yok diyor. Bana niye spear almıyorsun diyor. Ben de bundan dolayı bir spear hak ettiğimi düşünüyorum. Evet, social medyada bir şeyler var. Bu arada story progress'imize bir bakalım. Raw'da ne kadar görev yapmışız? 15 tane yapmışız. Daha yapacağımız görevlerimiz var. Peki social medyada bakalım neler var. Şöyle hiç açmadığım aşağı Kevin Nash'leri falan açtık. Açmadığımız büyük ihtimalle bir görev var diye düşünüyorum. Herhalde yok yani ama. Tamam, Dolph Ziggler falan bunları hallettik. Ciampa'yı hallettik değil mi? Şöyle aşağı doğru iniyorum. Yani yok bir şey aga, böyle aşağılara doğru da indik. Kane işleri falan. Tesla tasdik mastik diyor. Bunları falan da yaptık. Hepsini yaptık yani. Özel mesaja bakacağız. Ha, ilginç bir mesaj aldım diyor Adam Pearce'tan. İşte ne diyor? Ha, değiştirir misin brand'i? Yok, brand'i değiştirmeyeceğim. Ben Raw'da devam yani. Çünkü Raw'un işlerini halletmek istiyorum.
Pekala. Burada büyük ihtimalle benim bakmadığım bir mesaj var. Booker T'ler falan. Angel tamam. Mandy Rose. İyice aşağı gidelim. Belki aşağılarda bir şey. Murphy mesela. Ha bak böyle bir işi yapmamışız. Görüyor musun? Ya mesela Nisfa falan filan, Cedric Alexander falan filan. Tamam böyle diyeyim. Böyle diyeyim bakalım katılacağız mı biz bu işe? Tamam. Kardeşim beni sok yani bu işlere. Hikayede ilerlemek istiyorum yani. Ha. Honorary Disable diye bir, tamam hadi disiplin diye bir göreve gidiyoruz. Onursal disiplin, enteresan bir görev. Bakalım neymiş bu görevimizde de. Artık yani hikayeler çok da birazcık ilerleyen kısımlarda farklılaşmıyor gibime geliyor ama yapmadığımız bir şeyler kalmıştır diyerek biz de ringlerde yer alıyoruz. Mesela Raw kemeri için ilerleyemedik. SmackDown'da ama çok daha pratikti arkadaşlar yani. SmackDown'da çok daha kolaydı.
The Monday Night Messiah seemed poised to add another devoted disciple to his flock, but things can change in a hurry on Monday Night Raw.
Neyse hadi bakalım. Evet hadi bakalım. Monday Night Messiah. Yani pazar gecesi Mesih mi?
They sure can, Cole.
Öyle bir şey yani ha.
Murphy's opponent's about to learn just how fast momentum can disappear.
Hadi bakalım. Evet, Murphy kendinin Mesih olduğunu iddia eden Murphy'yi dine dön lan yavşak adlı şekilde bir güreşe davet etti.
Hey, I respect the man for standing up to Seth and his lackeys. More power to him. Running swanton finds the mark. Stomping away.
Bunlar da kardeşim hak yolu İslam savaşçısıyım ben diyerek Joker bu adamı bu kötü yoldan döndürmeye çalışıyor.
Oh, read him there.
Olaylar bundan ibaret.
Thinking pays off.
And responds with a counter now.
Bakalım Murphy'nin başına neler gelecek arkadaşlar. Evet, Joker odunu vermeye başladı kendisine.
Corkscrew moonsault, beautiful.
Gördüğünüz gibi. Wow, aynı anda uçtular. Ama Joker için bir rakip değil Murphy.
Punch that was.
Joker zaten hızlı bir şekilde kendisini dövmeye başladı.
This match grinded him down a little. He planned for this and can still rally.
Evet, Murphy alttan bir tane çıkarıyor. Oo, Murphy gördüğünüz gibi bir putperest saplaması adlı hareketiyle Joker'i yukarıdan aşağı attı.
Like being manhandled by a bear.
Evet, şimdi mübarek Ramazan'da böyle işler yapmayın lan diyerek yine saldırıyor da saldırıyor, saldırıyor da saldırıyor.
Murphy gets stifled. Connecting with a standing moonsault.
Eyvah! Şimdi Murphy yakaladı.
He had it scouted.
Oradan attı Joker'i aşağı. Joker'e şimdi gördüğünüz gibi ay ay en sevmediği hareket.
Oh, look at it torture their opponent.
Joker'in en sevmediği hareket, parmakları çok hassas.
Oh, this isn't going to be good.
Çok hassas parmakları çünkü.
Oh, man.
Evet, yukarı iplere tırmandı. İn lan aşağı dedi Joker.
From way up, he misses the target.
Aha! Oo!
Short flight, but a landing.
Efsane bir dodge'lama. Nasıl bir dodge'tu bu Joker be? Nasıl bir dodge'tu bu? Mükemmel bir dodge'lama izledik.
Wheelbarrow Hurricanrana, very nice takedown.
Harika.
Watch the knee.
Hop, bir döner tekme. Bir döner tekme daha denedi Joker, başaramadı. Eyvah eyvah, şimdi yakaladı onu.
Placed into the corner.
Atıyor köşeye. Köşede yakaladı. Oo, ağzının tam ortasına bir yumruk. Ağzının ortasına ama Joker de hayalara çalıştı.
Evil to interrupt the attack. Looking for a little bit high risk here, it seems.
Hayaların bana ait dedi Joker.
From the top, and nobody's there.
Şimdi Murphy'nin üstüne hop. Evet, boşluğa saçma bir atlayış. Güzel kurtuldu. Şimdi ağlamadı onu ama. Güzel, aferin Joker.
He turns it around.
Şimdi Joker Murphy yakaladı. Bir tane yapıştırıyor ama o da ona.
That opens the door for Murphy.
Aman Allah'ım, çarpıştılar. Oo, Joker koşarken üstüne.
What a forearm.
Hop aşağı. <laughs>
The WWE Universe is pouring more fuel.
Joker kopuyor gördüğünüz gibi. Buradan üstüne atlamayı deneyecek.
Springboard!
Joker!
Shooting star press.
Mükemmel bir takla.
Absolutely throwing all caution to the wind.
Mükemmel.
Spinning in the face of danger.
Hop oradan bir daha atladı ama yerde. Yerde kalıyor. Gerçekten acı dolu bir maç olacak Murphy için belli.
He returns to the ring.
What a counter.
Oh. Oh, çok güzel.
And another counter.
Joker gerçekten yapacağını yapıyor. Eyvah, yakaladı Joker'i.
He knew what was coming.
Oo, güzel combo, güzel combo.
Just relentless.
Oo, Joker'in tam burnuna geldi.
He's able to sidestep there.
Joker sinirlendi çok sinir için yakalayıp atıyor.
Choke slam.
Şimdi sanıyorum bir yüksek haysal.
And he sends him into the corner, gets him in position.
Evet, yüksek yüksek RKO gelecek Joker'den.
This is not.
İplere yerleştirdi onu.
This is a bad situation to be in.
Kafaya da yapıştırdı. İplerden yukarı çıktı.
On the middle rope.
Şimdi yüksek RKO için yakaladı.
What are we gonna see?
Ve yüksek RKO geliyor.
Wait a second.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şimdi de bir you can't see me mi deneyecek?
Murphy's exposed, looking like a sitting duck right now.
And look at this.
Alttan geçti. You can't see me diyor. Yapıştırdı alttan. Kaldırdı. Ve yapıştıracak yere. İşte Joker. İşte Joker, bu iş bitmiş olabilir.
That might end Murphy's chances.
Murphy'nin şansı yok. 1, 2,
What in the world? Somehow, Murphy was able to withstand that.
aman Allah'ım. Murphy kalkmayı başardı.
Somehow, able to get his shoulder up.
Murphy kalkmayı başardı.
How draining was that? Can it be done again?
Can that maneuver?
Joker oradan üstüne atlıyor ama dojlandı.
Sky high. Oh, and he doesn't connect.
Dojlandı. Şimdi yakaladı Joker'i.
Uh-oh. This isn't going to be pretty.
Kaldırıyor yukarı. Oo, yapıştırdı.
Nice suplex.
Ama Joker şu an çok enerjik.
Vertical suplex.
Bir sıkıntısı yok.
Jumping knee right to the face.
Oh, çenesine gerçekten kötü bir harimle.
Man.
Çenesi. Oo. Çeneyi böyle sallıyor Joker.
The colossal clutch.
Oo, sesler çıkarıyor.
Gets to the ropes, and that's going to cause the ref to break the hold.
Evet, şimdi bir hop direkt izledik. Kaldırdı Joker'i. Joker ama yakaladı.
That puts a stop to Murphy.
Hop bir de süper kick. Hop bir de üstüne.
Swanton finds the mark.
Bu iş öyle olmaz böyle olur dedi Joker.
He's lining him up.
Ve şimdi bir RKO daha istiyor. Yeni bir RKO için. Zıpladı RKO.
Adios.
Kafası koptu Murphy'nin.
I'm glad I bet with him to win.
Kafasız Murphy. 1, 2, 3. İşte Joker, işte şampiyon. Harikasın Joker. Başardı yine. Yine başardı.
Here is your winner, Jay.
Yine başardı. Ha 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 diyor, görüyorsunuz.
When you earn a win like that, you've got to feel pretty good about yourself.
Yine başardım diyor. Kim bana engel olacak lan diyor.
To quote a pair of awesome scholars, in life, there are winners and there are losers.
Kim durduracak lan diyor. Şaşarım diyor. Şaşkınım diyor. Kim durduracak?
We are looking at a winner right now.
Oha diye bağırıyor, görüyorsunuz. Evet, adeta bönürüyor ringlerde Joker. Bir dana gibi, bir sığır gibi bönürdü ringlerde. Ve hak yolu için bu adama dine dön çağrısı yaptı. İnşallah hak yoluna döner.
Evet Murphy kardeşim yenmekte var yenilmekte ama canımız sağ olsun. Peki götün yiyorsa bir daha çıkıyor musun lan diyor kardeşim diyor. Bak 2'ye 1 ne diyorsun lan diyor. Bir daha o zaman biz de diyoruz ki çıkın lan karşımıza diyoruz. Çıkın lan diyoruz. Seth Rollins de oradan bir şeyler diyor bak. Bak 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 neler oluyor lan ringlerde diyor. Bak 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 bak. Seth Rollins sana ne olur? Hayırdır lan? Sana ne oğlum? Hayırdır lan Seth Rollins. Şşş. Hayırdır oğlum? Hayır hayır 2010'da bizi ayır lan, seni de döverim. Bak zaten Raw kemerinin peşindeyim. Zaten Raw kemerinin peşindeyim. Seni yakarım oğlum. Seni yakarım. Seni yakarım oğlum. Bak görüyor musun reisi? Hadi bakalım.
The following contest is a handicap match.
Bak hop. Geliyor. Ya. Hadi bakalım. Şimdi neler olacak izleyelim. 2'ye 1 mi olacak şimdi? Ay, Mustafa Ali ve Austin Theory ikisi karşımızda.
With Murphy set on proving the power of the Monday Night Messiah, Austin Theory and Mustafa Ali have been called in for this 2-on-1 handicap match.
Kardeşim fark etmezsen yancılarını çağırmış olabilirsin. Yancılarını çağırmış olabilirsin.
Stop living in the past, Cole.
Bana fark etmez.
The Monday Night Messiah and his disciples are the future of WWE, and the future is now.
2'ye 1 de olur. Mustafa Ali, Austin Theory.
Sounds like someone's trying to get recruited to be Seth's next disciple.
Oh bir tane yapıştırdı. Hop. Oo, oo, Mustafa Ali'nin harbiden hareketi çok iyiydi lan.
DDT! Talk about devastation.
Oğlum Mıstık ne yapıyorsun lan?
Oh, man, right to the arm. Hyperextend your elbow.
Haydi Mustafa Ali gördüğünüz gibi yerden yere vura vura bir hal oldu Joker'i.
That'll do some serious damage.
Oğlum Mustafa Ali neymiş ya? Allah! Oh! Oğlum ona niye dönüyorsun? Bir anda ona niye dönüyorsun?
He's able to stop Ali.
Heh. Bunu döveceksin. Çok güzel yakaladı Joker.
What the world? Into the arm drag.
Yapıştırdı yere. Kardeşim ben bir tane adam tanırım. O da Muhammed Ali'dir.
See it.
Çakmazsın sen Mustafa Ali diyor Joker. Ve çakma Muhammed Ali Mustafa Ali'ye saldırıyor.
Mustafa Ali dodges.
Evet şimdi Joker'den tekmeler ama yakalandı.
Lands the haymaker.
Oğlum Mustafa Ali neymiş lan?
Springboard misses the target.
Kendini uçurttu boşluğa. Joker kendine bir gelemedin oğlum.
A little rope assistance.
Allah!
Very effective.
Allah kolum kopacak. Nasıl bir hareket bu? Nasıl bir hareket bu? Eyvah şimdi çeşitli şekillerde döndüre döndüre bir hal oldu.
Reverse DDT. Tag is registered.
Kardeşim 2'ye 1 de yeneriz. Sıkıntı yok ama beni biraz yordular bunlar bak. Biraz yordular. Yalan yok. Yalan yok. Mustafa Ali bizi biraz yordu yani.
No, oh, that'll break his arm.
Beklediğimden güçlü çıktı adam.
Vicious. Uh-oh, this is not going to look pretty. Submission being applied.
Evet Joker'e bir pin deniyor ama Joker bunlarla pes edecek adam değil.
And he very quickly counters.
Joker bunlarla pes edecek adam değil.
Boom, what
Yapıştırdı bir tekme. Evet kombosunu da yakaladı Joker. Dirsekler mirsekler yıktı yere.
Ooh!
Hemen şimdi aşağıda üstüne de uçtu.
Swanton. He's feeling the effects of that last hit.
Austin Theory'yi. Harbiden ooo ikinci uçuşu kötü oldu.
Theory sidesteps.
İkinci uçuşu kötü oldu. Joker güzel kurtuldu ama.
Each competitor showing they've done their homework.
Güzel kurtuldu. Şimdi yakaladı. Aldı. Çevirdi.
Time to go home.
Zbam diye sırtının üstüne uçtu.
Boom, big time driver.
Şimdi aldı. Alttan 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 güzel tekmelerle suratını dağıttı Austin'in, görüyorsunuz.
To the jaw. Theory's hopes are waning.
Yeah, some In Theory's game plan are showing.
Yine bir de mükemmel tekme ama yakaladı Joker'i.
He knows how to avoid
Joker de onu yakalama bunu yakala diyor.
A series of reversals.
Aman Allah'ım. Ne maç ama. Şimdi bir F12 yakaladı Joker onu.
Hoist it up.
Sırtladı.
Here we go.
Çeviriyor. Hoppa.
10.
Mükemmel atlayış.
Facebuster.
Mükemmel atlayış. Oradan da kendini yere vurdu. O kadar sinirlenmiş bir anda görüyorsunuz. Evet şimdi Austin'e bir tekme.
Kick.
Üstüne de uçtu. Garip bir şey meydana geldi.
He made the tag.
Ne oldu?
Cooking with gas now.
Ne oldu anlaşılmayan enteresan bir hareket oldu orada.
What a swanton.
Evet, değişik bir şey yaşandı.
Up the turnbuckles.
What's he gonna do?
Lan neler oluyor? Lan neler oluyor?
Here we go. Nobody home.
Gerçekten çok garip olaylar. Nobody home, evde kimse yok.
Ali caught by surprise.
Super kick finds the mark.
Joker ikisini de yıktı ringde.
He is efficient and dangerous with his offense thus far.
İkisini de yıktı gördüğünüz gibi. Evirip çevirip dövüyor şimdi Mustafa Ali'yi.
He is just dominant right now.
The fairy tale's almost over.
Yaptıklarının cezası bu diyor. Bakalım bir you can't see me diyebilecek mi Joker?
Ali left him open.
You can't see me. Patlattı alttan. Aldı. Bak tam tersi istikamete bak. Bak. Hoppa. İşte bu.
And that just silenced Ali.
Hop bir de attı onu. Ali'yi dövmeye devam ediyor Joker.
Oh, on the stomp.
Joker çok öfkeli, öfkesi her yerinden belli.
Just despicable, menacing.
Her yerinden belli. 2'ye 1, bakın bir tur daha etrafında. Vay çılgın Joker vay. Vay çılgın Joker vay. Yapmadığını bırakmadı.
Punishing the human body.
Yapmadığını bırakmadı.
Ali at the mercy of his opponent.
Hop.
And the WWE Universe needs to rally for Ali.
Herif güzel yakaladı bizi. Hop.
Yes.
Pini verdi ya uçtu. Hop.
Super kick.
Güzel. Güzel. Joker adamı ringe getirmek için uğraşacak ama neyse dur biraz da bunu döveyim, o gelir ayağa. Gelir ayağa kalkar o. Gel lan buraya. Çık lan ringden.
And Ali avoids the attack.
Possibly a momentum shift for Ali.
Bak puşta bak bak.
That opens up a chance for Ali to gain his wits about him.
Bak puşta bak bak. Oh.
God, what a shot to the face.
Gittik aşağı. Çık lan Mustafa Ali. Heh.
Boom!
Şimdi bir RKO mu? Ah yakaladı. Yakalandı. Joker hızlı yakalandı ve kaldı.
Hooked up.
Oo.
Oh, man, Fisherman's blood.
Güzel de çarptılar yere ama. Oh.
Oh, on the knees.
<laughs> Çok güzel.
That could be the tide turner.
Çok güzel. Karşılıklı reverse'ler, hareketler, gerçekten güzel bir maç oluyor.
Buries a knee to the body.
Gerçekten güzel bir maç oluyor. Wow, aynı anda.
Not caught with the right forward.
Aynı anda. Güzel de bir punch daha.
The end is looming now.
Mustafa Ali çık dışarı.
Yeah, he's got to dig deep and find another win if he wants to stay in this.
Çık. Çık dışarı Mustafa. Yavşağa bak lan, bir türlü engelleyemedik yavşağı.
Ooh, walloped by a huge club.
Hocam adamın ringde ne işi var hocam? Bir anda böyle dönüyor ya beni benden. Beni benden alır da beni bana bırakma. Ama tekme geldi Joker'den.
He turns it around.
Tekme geldi mi? Geldi işte bu.
Oh, my God. Ali is now in a demoralizing position.
Evet, RKO gelecek şimdi.
And Ali needs to create some.
Joker Austin'e bir RKO.
Will that keep Theory grounded?
Şimdi pin geldi büyük ihtimalle. Hadi hoca.
10.
1, 2, 3 işte Joker, işte şampiyon.
Finally, monumental victory.
2'ye 1'de yıktı onları. 2'ye 1'de de yıktı. Aferin Joker. Aferin oğlum.
Here is your winner, Jay. And this victory is one for the record books.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ne oldu lan? Ne oldu lan he? 2'ye 1'de geldiniz, yine dövdük sizi. Oğlum bizim karşımıza çıkacak adam yok. Yok oğlum. Yok lan. <laughs> Joker gerçekten çok şanslıydın falan filan diyor. Kardeşim bak, kim öfkelenirse öfkelensin. Oha 3'e 1. Kardeşim nedir bu, boku çıktı ya. Ha bak diyor ki. Bak bizim oğlan da diyor ki. Kardeşim diyor siz bu Joker'le diyor ne istiyorsunuz lan diyor her hafta her hafta diyor. Yiyorsa diyor 3'e 2 gelin lan, ben de Joker'in yanındayım diyor. Tamam mı diyor. Bizimki de bir fark edeceğini zannetmiyorum. Yine kaybedeceksiniz. Benim için sıkıntı yok. Hadi lan bir daha çıkın dedi. Aferin lan Mendros. Bir son bir maç. Son bir maça daha çıkalım. Bu olayı da bitirelim ben böylece. Aa, bak bak bu da diyor ki işte çakma mesihler diyor çıkıyorlar diyor. Başarısız oluyorlar diyor. Onların bir değişiklik yapması lazım diyor. Şimdi diyor The Greater God. Allah Allah ulan. Neyse bak bu maçta bir şeyler olabilir biliyor musun? Farklı bir şeyler yaşanabilir. En iyisi biz bunu başlatmayalım. Önümüzdeki bölümde izleyelim. Hem farklı hareketlerle maça çıkalım. Bakalım neler olacak başımıza. Bunların hepsi bir sahte mesihler ya. Dine dönün lan yavşaklar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.